Değerli dostlar, yeis yani ümitsizlik kanser hastalığı gibi öldürücü bir hastalıktır. İnsanın kendisini de öldürür, koca bir milleti de öldürür. Bu öldürdükleri arasında insanın kendi ahlakı da vardır. Yani insanları düşünmek yerine kendi çıkarlarını düşünmeye başlar, kendi çıkarlarına odaklanır. Aynı zamanda manevi gücümüzü de kırar. Neme lazım, bana ne, herkes benim gibi berbattır dedirtir insana. Asıl yapılması gereken şeyleri insana yaptırmaz. Mükemmelliğin önünde tam bir engeldir. Ümitsizlik hastalığına tutulmuş bir insanın hakikaten kanser hastalığı gibi kurtulması çok zordur. Ama tedavi olunabilir. Onun için Kur'an-ı Kerim şöyle der. La taknatu min rahmetillah. Allah'tan ümidinizi kesmeyiniz. Yani Allah'ın rahmetinden ümit kesilmediği sürece insan bu ümitsizlik hastalığını yenebilir. Aynı zamanda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dediği gibi ma la yutraku kulluhu la yutraku kullu. Yani bir şeyin tamamı elde edilmezse bütün bütün de terk edilmez. İçinden elde edebildiğin kadarını elde edersin. Sonra bir de yine hadis-i kutsi'de geçiyor. En zanni abdi bi. Kulum beni nasıl tanırsa ben onunla öyle muamele ederim. Yani biz Allah'ı yardım eden, bize merhamet eden, kötü durumlardan bizi kurtaracak olan bir zat olarak eğer düşünürsek Cenab-ı Hakk'ı, ki bize de Cenab-ı Hak o tarzda muamele eder. Aslında bu tıpkı şuna benzer. Mesela bir Dünya Kupası'nda Balkan ülkelerinden bir tanesiyle Türkiye maç yapıyordu. Uzatmalara gidilmişti. Artık uzatmaların da son dakikası içinde Türkiye bir gol yedi. Fakat orada artık iş bitti demediler, ümitsizliğe kapılmadılar. Türk takımı gayrete geldi. Son dakika içinde gol yedikleri halde gayret içerisinde karşı takıma gol attılar ve kazandılar. Yani çıkmadık candan ümit kesilmez. Eğer bunları düşünerek hareket edersek bu ümitsizlik hastalığı da pekala yenilebilir. Teşekkür ediyorum efendim.